Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının üçgenler denemelerini çözüyoruz. 12. denemeye geldik. Yani çok tekrar etsem de artık <clears throat> özür dilerim, tekrar etmem lazım. Kendi çöz, süre tutarak çöz, full çeksen bile çözümleri izle. Sonra gel doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Kendine ilgili analizini de yap. Beğenmeyi de unutmadan hemen çözümlere geçelim. 1. Köşeleri ABC isimli harflerini isimlendirilmiş ABC üçgeni şeklindeki kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. <clears throat> Sesim için özür dilerim. Bu kağıtta ABD üçgeni AD doğru parçası boyunca B noktası E noktasının üzerine gelecek şekilde katlanmış. Aşağıdaki bilgilere göre BAC açısı, yani BAC dediği şuranın tamamı kaç derecedir diye bize soruyor. Güzel. Katlama yapılmış. Ne demiştik? Bak şu katlanmış buraya gelmiş. Şu doğruya dikkat, hani katlanıp da şöyle açılı gelmemiş ya da fazlalık gelmemiş. Şunu geri alayım. Pardon, biraz düzgün çizeyim. Heh. Tam böyle aynı doğrunun üstündeyse katlama ne dedik? Kat çizgisi dikliktir. Bunun aynısından burada oluşur. Buradan burada oluşur. Şu açı ortaydır. Şunun da şu aynıdır. Daha ne yapalım? Neyi belirtelim daha? Şimdi bak. BD'ye M diyeyim. O zaman zaten iki tane eşkenar olduğu için aynı uzunluklar olduğu için M diyeceğim. AB'de N diyeyim. O zaman DC ne oluyor? DC M artı N. Bura M ise zaten buraya N kalıyor. Katlama sonucu buradaki ne burada N gelmiyor. İkizkenar çıktı. O zaman bura 20. İki iç bir dıştan şöyle yaklaşabiliriz artık. Net anlayabilmek adına. 2 iç bir dıştan bura 40. 90, 40, 50. Açıortay 50, 40. BAC şuranın gösterelim. Şuranın tamamıydı. 50, 50, 20'den topladığın zaman aradığın cevap 120 olarak bulunur. Bir Denizli. 2. Şekil 1 ve şekil 2'de kalınlıkları önemsiz 8 birimlik çubukların düz bir zeminde oluşturdukları üçgenler görülmektedir. Şekillerde verilen sayılar çubukların üçgen dışına taşan parçalarının birim cinsinden değeri olduğuna göre şekil 1'deki üçgenin alanının şekil 2'deki üçgenin alanına oranı. Her biri 8 birimlik çubuk. Şu çubuğa dikkat et bak. Şu çubuğa. Tamamı 8'di. Bir bir kenarlarda burada 6 kaldı. Aynı şekilde bir bir kenarlarda 6, bir bir kenarlarda 6. Bu eşkenar üçgen çıktı. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4. 36'yı 4'e böl 9. 9 kök 3. Buradakinin alanı 9 kök 3. Şu çubuğun tamamı 8'di. 3, 2 daha 5 dışarıda kaldı. 3'ü burada. Şu çubuk da 8'di. 2, 2, 4 dışarıda kaldı. Bu da 4. Tamam mı? Şu çubuk da 8 birim. 1, 2 yani toplam 3 dışarıda kaldı. 5 burada. Aha 3, 4, 5 çıktı. Bunun alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. 4 kere 3 12. Yarısı 6. Şekil 1'deki alanın şekil 2'deki alanı oranı. Şekil 1'deki alanın şekil 2'deki alana oranı.
3'e böl 3, 3'e böl 2, 3 kök 3 bölü 2 aranılan cevap olur. 2 Ceyhan. 3. Aşağıda verilen telin kök 2 birimli kısmı B noktası etrafında ok yönünde 45 derece, 2 kök 2 birimli kısmı C noktası etrafında ok yönünde 45 derece döndürüldüğünde telin A ve D noktalarının yeni konumları sırasıyla A üssü ve D üssü olacak. Bunların aralarındaki uzaklık. A 45 derece döndü. Yani 90 buraya tam ortadan böyle. 45 derece döndü. Buraya not düşelim. Aynı çubuk kök 2 boyunda yeni noktası A üssü. Buna bakalım şimdi. C D noktası tamam. C noktası etrafında bu dönüyor 45 derece. 90 yarısı kadar döner. Şuraya da kapatalım. Bir diğerleri sonrasında. Çubuğun boyu değişmez. Tamam. D noktası buraya geldi. D üssü. Neyi soruyor bana? A üssü ile D üssü arasındaki uzaklık. Yani bunu soruyor. Şu şöyle. Şu BC doğrusuna paralel şekilde devam etsin. Bu D'deki doğru da AB'ye paralel devam etsin. Bu zaten o çizgiye paralel de aynen devam etsin. Uzunlukları yazmak benim için yeterli bir çözüm yolu olacak. Yani şöyle yapalım. Bak 90, 45, bunun tamamı da 45. 90'ın karşısı kök 2 ise bu çubuk buraya gelmişti ya. 45'lerin karşısı 1'dir. Bura 1, bura 1, karşılıklı burada 1. Şimdi dikkat et, 45 derece dönmüştü bu. İlk 45 derece, ilk haline son hali. Burada 45 olur. 90, 45. 90'ın karşısı 2 kök 2 ise buralar 2, 2. 3 artı 2'den bura 5 ise burada 5. Şimdi şu üçgene dikkat edeceksin. Köşeleri belli. Burada bir Pisagor'la istenen A üssü D üssü uzunluğu. Dışarıda şeklini şöyle belirtelim sana. Bu istenen x. Burası 5 artı 1'den 6. Burası 2 artı 1'den 3. İşte bu yüzden çözümleri izle diyoruz. Pisagor'dan bulursun ama biz pratiğimizi yapmıştık. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs yani x kısa olanın kök 5 katıdır. Yani 5 saniyede Pisagor'a gerek kalmadan da yapabileceğin çözümler mevcut. Yani aranın uzunluğumuz nedir arkadaşlar? 3 kök 5 bulunur. 3 Edirne. Güzel. 4. Tabanına ait yüksekliği tam sayı olmayan bir ikizkenar üçgenin iki kenarını birim cetvelle aşağıdaki gibi ölçmüştür Yunus. Yukarıdaki şekillerde bir kısmı görünen ikizkenar üçgenin tabana ait yüksekliğinin uzunluğu kaç birimdir? Bak şimdi. 1'den 13'e kadar arada 12 birim var. Bu kenar 12. Burayı ölçtü, bir de burayı ölçüyor. Bakıyorum 2'den 12'ye kadar 10 birim. Bu ikizkenar üçgen ama eşit olan kenarlar 10 10 mu yoksa 12 12 mi? İki durumu da inceleyelim.
Eşit olan kenarlar 10. Bura 12 olabilir. Ya da ikiz olan kenarlar 12, 12. Bura 10 olabilir. Şimdi taban diyor. Bunun tabanı 12. Buna ait yükseklik 2'ye ikizkenarda yüksekliği indirden 6, 6, 6, 8, 10. Tabana ait yükseklik 8. Tam sayı olmayacak. Burada tam sayı. Demek ki bu değil. İndir. 5, 5 yükseklik bu. O yüksekliği istiyor zaten. Sol taraf sağ taraf eşit zaten. Bir Pisagor yaparsın. H'ın karesi artı 5'in karesi eşittir 12'nin karesi. H kare ne çıkar? 119. H kök 119 olarak bulunur. 9 Bursa. 4 Bursa, özür dilerim. Devam. Şöyle yaklaşabiliriz. Yeterli. Şimdi oran dediği için belli değerleri tabi kuralları bozmadan verebilirsin. Şimdi şuraya EH'ye 1 diyelim. K da dese olur ama sadeleşecek olsa. HC 9 oluyor o zaman. Bura 9 katı. FH'ye de 1 diyebilirsin ama ben şurada bir öklit çıktığını gördüm ya. 4 diyorum. Hani bunun karesi bununla bunun çarpımıdır. Sınavda da böyle düşünebilirsin. 1 kere 4 4 karesi alınacak bir sayı olur. HF'ye 4 dersen BH onun 4 katı yani 16 olacak. 1 buradaysa 15 bura. Buranın tamamı 9 5 bura. Şimdi dikkat et. Büyük üçgende de bir öklit var. Tamamına h dersem şöyle yanılgı olmasın arkadaşlar. Şöyle kenarda gösterelim. Tamamı h. İndirilen yüksekliğin karesi eşittir. Ayrılan parçaların çarpımına eşittir. 16 ile 9'un çarpımı. 144'tür. H da buradan 12. Tamam. H 12 yani yükseklik 12. Tamamı 12 de burada öklit yapalım ilk önce. İndirilen yüksekliğe M diyelim. Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına. M buradan 2. Tamamının yüksekliği de 12 idi. Buraya 10 kaldı. AD'nin DH'ye oranı. 10'un 2 oranı yani 5'tir. 5 Edirne. Bak hafif gizlilik var bu soruda. Ne demek? Bir ek çizim. Yani öğrencinin aklına şu gelecek. İkizkenarı gördüm. Öğrenci yaklaşımını göstereyim. Diki indirdim. Buraya buraya eşittir. Hani gidişat yorumu olarak. Bura buraya eşit. Acaba buradan muhteşem üçlüden mi gitsem diye düşünebilir. Onun yerine değişik şeyler de düşünebiliriz. Mesela genellikle böyle şöyle düşünün. Şöyle geniş açılı bir yer varsa ikizkenar oluşturma gayreti, ne bileyim iç, iki iç, bir dış aklına gelsin. Bunlar bu sorularda gizlice kullandırılır sana. Şöyle yapalım. Şurayı birleştirdiğimizi düşünelim. Bak. Ne diyelim?
Bak şu üçgende şu üçgenin bir sana bir şey hatırlatması lazım. İki kenarı aynı. O zaman şu açıya M dersem, şu açıya N dersem, iki iç bir dıştan M artı N değil mi? İkiz kenardan burada M artı N. E baba uyanık ol. Bununla bunun toplamı da M artı N. Bununla bunun. O zaman bunlar eş üçgenler moduna gidiyor. Yani tek çizgiye bakan M'ydi. Tek çizgiye bakan M. Burada ne oluyor? En sonunda da geliyorsun. Bak. Şuraya dikkat et. Şu üçgene ikizkenar çıkıyor. Bu açı M, bu açı M. Bura 5 ise burada 5. 3, 4, 5'ten bura 4. Yani AB 4 bulunuyor. 6 Adana. 7. Verilenlere göre BDE ölçüsü. BDE nere baba? Burası. Şu kırmızıyla taradığım bölgenin ölçüsünü istiyor. Açalım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi şuraya M diyeyim. Şu da M olur. N olur. Yani benim aradığım neye dönüştü? N'ye dönüştü. İki iç bir dıştan buraya M artı N derim. Hani yorum yapmaya çalışıyorum. Şimdi açı ortay var. 6'nın 10'a oranı nedir? Sadeleştir 3'ün 5'e oranıdır. Yani 3K'ya 5K'dır. Bunun buna oranı, bunun buna oranını deneme çözüyoruz sonuçta. Bunları bilmen lazım. E tamam 6, 8, 10 üçgeni dik üçgen. Burası 8 olacak. 8K 8 ise K'nın 1 olduğu net şekilde görülüyor. Artık K yazmama gerek kalmadı. Aha ikizkenar daha çıktı bak. Bura M artı N ise burada M artı N. Son dokunuşu yapıp olayı bitiriyoruz. Şu üçgene dikkat. 2 iç bir dışa eşittir. 90 ile M'nin toplamı ne eşit? Topla bu ikisini bir aç eder. M artı 2N. Bunlar gider. 2N 90 ise N zaten aradığım açıya N diye isimlendirmiştim. 45 derece olarak bulunur. 7 Ceyhan. Güzel. Şöyle yapabiliriz. A noktasının CF doğrusuna olan uzaklığı D noktasının EF doğrusuna olan uzaklığına eşittir. Şimdi sorularda bu da bir taktik şey olarak gelsin aklına, görebileceğim bir şey olarak düşün. Şöyle, şöyle. Bu 90, bu 90 sa iki tane üçgenden oluştuğu için bir dörtgen iç açılar toplamı 360'tı. Bak 180 burada, bunda bunun toplamı da 180. Yani A ise burası 180 eksi A olur gibi bir şey düşün. Bakıyorum şu kenarlarda anlattığım kısım bunun içinde gizli. Mesela ben gelsem şunu M dersem. Bura ne olacak? 180 eksi M. Şunların 90 olmasından dolayı. O zaman buraya da ne kalıyor? Onları farklı bir renkle boyayayım. Anlaşılır hale gelsin. Şurada. Heh. Şurası da M oluyor. Öyle değil mi? Evet. Şimdi geldik bizden istenen bilgilerin burada yorumunu yapmaya. Mesela Ne diyor? A noktasının CF'ye uzaklığı. CF doğrusu bu ya. A'nın ona olan uzaklığı dikey şekilde ifade edilir. Yeşille çizdim, tamam. Eşitmiş. D noktasının EF'ye uzaklığı. Bu ne uzaklık? Eşit yeşil. Dikkat ettim. Bakıyorum. 90 M. Şuraya N dersem M artı N 90 çıkıyor ya. 90 M şurada N çıkıyor. Yani şu dışarıda belirteceğim üçgenlere dikkat. Bu üçgenle şu üçgenin benzerliği var. Benzerlik de yetmedi, eşliği var. Nereden biliyorum? M'nin karşısı yeşille çizmiştim bilerek. Burada da M'nin karşısı birbirlerine olan uzaklık. Eşit üçgenler. O zaman bu üçgende 90'ın karşısı ne? 8 artı 5'ten 13. Burada 90'ın karşısı da 13 olması lazım. 7 buraysa şu uzunluk 6 olacak. 6, 8, 10'dan 10 çıkacak istenen EC uzunluğu. 8 Denizli. Klasik artık gördüm, yapıştıracaksın. Orta taban sana bağırıyor resmen. Şu aşağı doğru paralel çek. Bunun da doğrultusunu çiz. Bak. Paralel çektiğim için 90 yöndeş açılardan 90. Hem paralel hem bura ortadan bölüyorsa burada ortadan bölecek. Ve bu orta taban olacak. Tabanın yarısı olduğu için taban 4. 3, 4, 5'ten bura 3. Şimdi neyi soruyor? ABC üçgenin alanı. Şunun alanı nasıl bulunur? Bir tabanı alan diyelim şuraya. Bir tabanı o geniş açılı olduğu için o tabana ait dışarıda olan yüksekliğin çarpımının yarısı. 4 kere 4 16, yarısı 8 olarak verir. 3, 4, 5. Bir işlem hatası mı yaptık arkadaşlar? Pardon, burayı niye 4 vermiş? İşaret göstermişim. 4 vermemişim ki. Bunun aynı olduğunu göstermek için yapmışım. 1'e 1 böldüğü için burada 1'e 1 böler. Bura 3 olur. 4 kere 3 12. Yarısı 6. 9 Denizli. Güzel. Açı kenarın güzel sorularından biri diyebiliriz. ABC bir ikizkenar üçgen. P noktası ABC üçgeninin iç bölgesinde bir nokta olduğuna göre BP uzunluğunun tam sayı cinsinden alabileceği değerlerin adedi. Şimdi zaten bu görülüyor. İkizkenar üçgende açıortay aynı zamanda yüksekliktir. Taban iki eş parçaya böler 8, 8. P uzun, BP uzunluğuna x dersem bir üçgendeki şu içini taradığım üçgeni kastediyorum. En fazla kenar, en büyük uzunluk hipotenüstür. Yani x diğer dik kenar olan 8'den büyük. Diğer mantıkla 8 x'ten küçüktür de diyebilirsin sen. Peki bu bir dik üçgen. O zaman şu açılar dar olacak. Şu açı darsa onu tamamlayan açı ne? Geniş olacak. Bir üçgende geniş açı varsa en uzun kenar odur. Yani 17 x'ten daha büyüktür.
8'in x'in alabileceği değerler. Şu 9 10 yutuyordu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olduğu net şekilde görünüyor arkadaşlar. 10 Bursa. Bak sevdiğim sorulardan biri. Şöyle yapalım. 11. soru. Şekil 1'de dikdörtgen şeklindeki tablet ekranında bir köşesi görüntü ekranının üst köşesinde, diğer iki köşesi görüntü ekranının alt kenarı üzerinde bulunan üçgen şekil 1'de gösterilmiştir diyor. Devam ediyor. Bu üçgen bir miktar aşağı indirilince orta taban uzunluğunun görüntü kenarının alt kenarı üzerine gelmesi şekil 2'de gösterilmiştir. Şekil 2'deki üçgen 24 milimetre yukarı çıkarıldığında şekil 1'deki üçgenin ağırlık merkezinin görüntü elemanının ekranının alt kenarı üzerine gelmesi de şekil 3'te gösterilmiş. Buna göre H yani yükseklik. Benim bir üçgenim var. Tersten başlayalım. Buradan başlayalım. Burada ne oluyormuş? Orta taban alt kenara denk geliyormuş. Yani bura orta taban. Yani ne demek? Bura buraya eşit, buraya buraya eşit. K ise 2K modunda gidiyorum. Bu bilgi. Az yukarı çıkarılmış. Bu sefer de üçgenin ağırlık merkezine gelmiş bu. Tamam mı? Ağırlık merkezi şu ekranın alt kenarının üzerine gelmiş. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim yeridir. Şuradan gösterelim. Bak buraya 2M'ye M modunda gider. Ama ben bir kullanımdan dolayı 3 de genişletiyorum. 6M'ye 3M diyelim. Benim H yorumum devam etsin. Peki şuraya dikkat et. Tamam. Burası 1'e 1 olduğu için benzerlik şuradan şuraya ortada 2'ye bölecek şekilde değerlendirirsem hep yorum yapıyorum. Ezber yapmıyorum bak. Tamam mı? Bu uzunluğu değil midir? Yükseklik. Evet. Burada 9M bulmuştum ben. Tamam. 2M'ye 4M diyeceğim. Pardon. 2'ye 1 oranından. 6M miydi? 3M'ye 3M bölerim. Baba dikkat et. Şekil 2'deki şu uzunluk var ya. 24 santim yukarı çıkarıldığında şu uzunluk elde ediliyor. M eşittir 24. H yükseklik ne? 6M. 6 ile çarparsan da H 144 olarak bulunuyor arkadaşlar. 11 Ceyhan. Şöyle yapalım, 12'ye gelelim. Yukarıdaki cetvelin içindeki boşluğun oluşturduğu üçgenin kenarları ile cetvelin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Bu cetvel kullanılarak aşağıdaki deftere şekil 1 ve şekil 2'deki eş üçgenler çizilmiş ve bu üçgenlerin bazı bölgeleri sarı ve maviye boyanmıştır. İyi yapmış. Şekil 1 ve şekil 2'deki sarı ve mavi renkli bölgelerin alanları toplamı 75 birim kare ve alanları farkı 51 birim karedir. Sarı renkli bölgenin alanı mavi renkli bölgenin alanından fazladır. Buna göre x bölü y. Şimdi Sarı bölgeyle mavi bölgenin alanları toplamı 75 verilmiş. Farkları 51 birim. Büyük olan sarı olduğu için sarı çıkarılacak. Sarıdan çıkarılacak. Sarı eksi mavi de 51. Taraf tarafa topla. Artı mı eksi m'yi götürecek. İki tane sarı bölge 126. Yani sarı bölge 63 birim. Toplamları 75'ti. Mavi bölgede 12 birim. Şimdi üçgene dikkat et. İçerisi 12 birim. Sarı dışta kalan kısım 75 birim. Şimdi küçük üçgenin sakın şurayı şurayı yapma. Birincisi üçgen, ikincisi üçgen değil. Halka gibi bir şey. Küçük üçgenin alanının büyük üçgenin alanına oranını yorumlayacağız. Şimdi şuraya dikkat et. Alfa dersen kenarları paraleldir zaten. Burada alfa. Benzerlik oranı küçükte alfanın karşısında x, büyükte alfanın karşısında y. Benzerlik oranının karesi nedir? Alanlar oranını verir. Küçük üçgenin alanı mavi diye bulmuştuk, 12. Büyük üçgenin alanı sakın 63 deme, tamamıdır. 75. Tamam. İki tarafında kökünü alalım. Bu bunu götürecek. Şurada yazayım. X bölü y. Kök 12 2 kök 3'tür. Kök 75 5 kök 3'tür. Bu gider. X bölü y istenen oran 2 bölü 5 olarak bulunur arkadaşlar. Ceyhan. 13. Resmen benzerliğim diye bağıran bir soru. Gergin bir ipte ilerleyen teleferik kabinlerinin anlık görüntüsünde kabinlerin yere olan uzaklıkları ve aralarındaki mesafeler metre cinsinden şekilde verilmiştir. Buna göre h nedir? Arkadaşlar benzerlikten kullanabilirsiniz. Biz bu taktiği gösterdik. İki yolla da çözeyim. Bir de pratiğini göstereceğim. Şimdi ne demiştik? Biz bunu göstermiştik. Bunun buna oranı 30'u görenler nedir? Bununla bu büyükten küçüğünü çıkar. Yani bunun taktiğini vermiştik biz daha doğrusu. 105'ten 60'ı çıkardım mı? 45. Bunda da o 20 neyi görüyor? Bunda bunu büyükten küçüğü çıkar. H eksi 105. Sadeleştir. 3 bölü 2. İçler dışlardan 3h eksi 315 eşittir 2 çarpı 45'ten 90. 3h eşittir 405'ten h ne çıkar? 135. Tamam, bunu bulduk ama diğer yolla da çözüme gidelim. Bu daha pratik olacak senin için. Şöyle düşün. Sadeleştir, hiç fark etmez. Şuraları en azından gidiş yolları olarak dediğimiz yolları sadeleştirebilirsin. 10'a böl 3, 10'a böl 2. Buradan buraya giderken kaç artmış? 45. Üçlük yolda 45 arttıysa birlik yolda 15 artar. İkilik yolda da 30 artar. 30 artarsa bu taktikle saniyelik çözüm yapabiliriz. 13 Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.